Merhaba, ben Esra Kızılçelik. Yaklaşık on yedi yıldır çalışma hayatının içerisindeyim. iki bin üç yılında, e, iktisat okuyarak üniversiteden mezun olduktan sonra hiç aralık, e, vermeden, e, bilfiil çalışma hayatının içerisindeyim. Bunun ilk on iki yılı, e, şirketlerin, e, mali işler departmanlarında çeşitli görevlerde yer alarak geçti. Aynı zamanda mali müşavirim. iki bin on altı yılından beri aktif olarak yönetim danışmanlığı yapıyorum. yirmiden fazla projede yer aldım. Bu projelerde, e, şirketlerin mali analizleri, mevcut durum analizleri, e, aile anayasası, süreç analizi, görev tanımları, görev yetki ve sorumlulukların belirlenmesi, e, organizasyon şeması çalışmaları, e, bütçe çalışmaları, e, yatırım fizibilite çalışmaları, e, finansal yönetim desteği, finansal stratejilerin belirlenmesi, çeşitli M and A dediğimiz şirket birleşmelerinin, e, beş tane kadar, e, projede yer aldım ve, e, şirket evliliklerinin o sürecinde, e, şirketi hazırlayarak en karlı, e, şekilde, e, hem alıcı tarafta hem satıcı tarafta deneyimlerim oldu. Bakış açısı olarak, e, sürekli gelişime açık birisiyim. E, meslek hayatımın ilk, e, on iki yılı Mali İşler Departmanı'nda hani birazcık daha teknik yönetim ve raporlama şeklinde olsa da aslında hep bakış açım, e, şirketlere fayda sağlamak amacıyla süreç yaklaşımı olaraktı. iki bin on altı yılından beri çalıştığım yönetim danışmanlığı mesleğinin ise bana ne kadar uygun olduğunu fark ettim ve, e, bu konuda kendimi geliştirmeye, araştırmaya, sürekli mesleğime yeni, e, değerler katarak, e, kendimi geliştirerek de bu sevdiğim mesleği yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla kişisel amacım öğrendiğim bilgileri faydalı olacak şekilde, e, çevreme aktarmak. E, dolayısıyla bu yaptığım iş de buna çok uygun. E, öğrendiğim bilgi birikimimi ve deneyimimi onlar için faydalı olacak şekilde karşı tarafa aktardığımda ve bunların sonuçlarını aldığını gördüğümde bu beni, e, maddi kazançtan daha çok, e, tatmin ediyor ve bu da mesleğimi severek yapmama neden oluyor. Bence yani insanların mutlu olmasının sebeplerinden birisi sevdiği işi yapması. Bu işi de ben gerçekten severek yapıyorum. Yönetim danışmanlığı mesleğinde hep sorunlarla karşılaşıyoruz. Ben bunu, e, fırsat olarak değerlendiriyorum. Çünkü firmaların ihtiyacı olan o sorunların çapı ne kadar büyükse onlara sağladığım katkı, e, o ölçüde daha fazla oluyor ve bu bana, e, çok daha fazla değer katıyor. Yani yaptığım işi, e, daha çok severek yapmama neden oluyor. E, bu amaçla, e, çalışmalarıma, e, emin adımlarla devam etmek istiyorum. Kariyerimi de bu şekilde sürdürerek başarılı projelerde, e, yer almak istiyorum. Yaptığım işlerin, e, etkilerini somut ve ölçülebilir şekilde ve sürdürülebilir bir halde olması benim öncelikli hedefim. Dolayısıyla, e, firmalara bu yönde katkı sağlamak istiyorum. Teşekkür ediyorum.